Dünyanın en pahalı yerlerinden Nice'in Sarp sahilinde ev sahibi olmak herkese nasip olmaz. Rehber Alejandro da gezdirdiği turistler gibi bu malikanelerin dünyadan elini ayağını çekmiş milyarder sahipleri hakkında çok az şey biliyor.
Très difficile de savoir à qui appartient les maisons, très très difficile.
Burada neyin kime ait olduğunu öğrenmek çok zor.
Moi, pour me renseigner, j'ai tout un système d'amis qui sont jardiniers.
Bana da bahçıvanları bilgi veriyor.
Et c'est comme ça qu'on sait à qui sont les villas.
Despotları bulmaya çalışan Tunuslu Mustafa Beşir de buradaki gözcülerinden haber alıyor. Beşir öncelikle burada lüks gayrimenkul aldığı söylenen Tunus'un devrik diktatörü Bin Ali'nin peşinde. İğneyle kuyu kazmak gibi bir şey. Ama çabaları komşu Antibes'te boşa gitmemiş.
Bakın, bu lokantayı Bin Ali ailesi satın aldı.
Arap uyanışından sonra bu bölgede yaşayan Tunuslular Bin Ali'nin ailesinin peşine düştü. Aynı zamanda devrik diktatörün Fransa'daki bilinen mülküne el koyan Fransız makamlarına da yardımcı oluyorlar. Beşir'in emekleri boşa gitmedi ve lokanta sahibi para aklama zannıyla mahkemeye sevk edildi. Lokantacı biz Bin Ali ailesinden değiliz diyor. Sadece o aileden bir iki kişiyi tanıdıklarını söylüyor. Nice'te sadece Arap diktatörler villa almamış. Bu malikane Gabonlu diktatör Ömer Bongo'ya ait. Kısa süre önce polisin arama yaptığı bina boş duruyor. Cote d'Azur artık kara para aklayanlar için emin bir yer değil. Çoğu iktidar sahibi mülkünü elden çıkarmaya çalışıyor.
Si des procédures sont lancées, c'est compliqué. Quand il y a des personnes qui sont visées par des procédures, de procéder des actes de cession.
Adli soruşturma açıldığı zaman gayrimenkuller satılamıyor. Aksi takdirde mahkeme karşısında daha kötü bir konuma düşüyorlar.
Sont précipités pour être estime.
Çünkü bu rezillikleri örtbas etme girişimi sayılıyor.
C'est actes dépouillés les mettent dans une situation inconfortable vis-à-vis des juges. C'est une démonstration qui parfois de faire disparaître dans les biens leurs héritiers.
Yapabilecekleri tek şey villayı boşaltıp değerli eşyayı kaçırmak.
Il y a un certain nombre d'appartements qui ont été vidés.
Despotların giderek köşeye sıkışmasında Mustafa Beşir ve Tunuslu dostlarının da payı var. Bin Ali rejiminden az çekmedikleri için peşlerini bırakmıyorlar. Beşir, televizyon muhabiriyken çalışma yasağına çarptırıldığı için çareyi Fransa'ya yerleşmekte bulmuş. Şimdi limanda çalışıyor.
Öfke ve nefret duyuyorum. Eski rejimi hatırladıkça tüylerim diken diken oluyor.
Arkadaşı Nebil'in başına daha da kötüsü gelmiş. O Fransa'dayken Tunus'taki mahkeme Nebil'i işlemediği suçlardan mahkum etmiş.
J'ai pas vu ma famille pendant vingt ans.
Tam yirmi yıldır ailemi görmedim.
J'ai pas eu de contact parce qu'on est surveillé téléphone.
Dinlendiği için telefon bile edemiyordum.
J'ai perdu ma, ma mère, je n'ai pas trouvé.
Annem öldüğü zaman cenazesine gidememiş olmak beni gerçekten çok sarstı.
Trop dur pour moi.
Bin Ali, devlet hazinesinden çaldığı beş milyar avroyu paravan şirketler üzerinden yurt dışına kaçırmış. Devrik Tunus liderinin Fransa'da ne kadar gayrimenkul aldığını resmi makamlarda bilmiyor. Kongo Devlet Başkanı Sassou Nguesso'nun ailesinin de mal varlığını belirlemek zaman almıştı. Satın aldığı bir buçuk milyon avroluk şato dairesinde eğlenceli davetler veriyormuş. Binaya gizli kamerayla girebiliyoruz. Emlak komisyoncuları muhabirlerle konuşmuyor. Cote d'Azur'da saklı konut ticareti hızla gelişiyor.
Parce que les locaux ont profité de, de l'argent.
Bol keseden para harcadıkları için hepimiz kârlı çıkıyoruz.
Moi, je travaillais dans la restauration à l'époque et on en a profité. On a, on a, on a, on a brassé énormément d'argent ces gens.
İşlettiğim lokantada para su gibi akıyordu. Kendi halklarına yaptıklarına bakınca insan gerçekten de şok oluyor.
Quand on gratte un petit peu et quand on, quand on voit un petit peu ce qui se passait pour son propre pays, pour son peuple, naturellement, c'est choquant.
Fransız hükümetleri el üstünde tuttukları resmi konuklarının ülkelerinde zimmete geçirdikleri parayla Fransa'da yatırım yapmalarına uzun süre ses çıkarmadı. Karşılığında Fransız şirketlerine yurt dışında elverişli yatırım imkanı tanınıyor.
C'est évidemment une décision politique,
Bu aynı zamanda siyasi bir tercihti. Nicolas Sarkozy, Afrikalı dostlarını zor durumda bırakmak istemiyordu.
pour déglinguer euh, africains à leur demande, sous leur pression,
Bu nedenle soruşturmayı kapatmaları için savcılara baskı yapıldı.
bras armés qui incitait à l'époque le procureur de la République de fermer l'enquête.
Arap uyanışı Kuzey Afrikalı diktatörlerin sonunu getirdi. Liman işçisi Mustafa Beşir ise gayrimenkullere el konmasının yetmeyeceğini söylüyor. Diktatör villalarının bulunmasında kendisine yardım edilmesini bekliyor. Çalınan milyarların en kısa zamanda asıl sahiplerine, yani halka iadesini istiyor.